Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Şok olacaksınız niyeti bir okuma olacak. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin. Beklenmedik hangi gelişme sizi şaşırtabilir? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Başaklar için. Arkadaşlar bir de şunu da belirtmek istiyorum. Bu bir seri. Şöyle kameramı da düzelteyim. Evet sevgili Başaklar, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Başaklar, ikili vadelerden bu yana beklediğiniz bir para veya iş haberiyle ilgili durum sonunda gerçekleşiyor. Özellikle de son iki haftada iki aylık süreçten bu yana beklediğiniz maddi bir destek varsa veya bir iş arayışı içerisindesinizdir. Beklediğiniz bir başvurunun sonucu vardır. Önümüzdeki iki haftalık süreç içerisinde tam umudunuzu kestiğiniz an beklediğiniz destek veya haber gelebilir. Gelecek olan destek veya haberle beraber hayatınıza bir denge enerjisi de gelecek. Yani bu bir kısmınız için borçlarınızın kapatılması, gelir gider dengesinin yaratılması veya borçlarınızın hafifletilmesi olabileceği gibi bir kısmınız için ise kariyer hayatınızda yapacağınız yeni başlangıçla beraber artık genel olarak o denge enerjisinin oluşmasıyla içsel huzuru yaşamak gibi. Çok mücadele etmişsiniz, çok direnmişsiniz. Artık mücadelenizin mükafatını alacaksınız. Kendi yeteneklerinizi, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir süreç başlıyor. Her ne kadar başlarda biraz kafa karışıklığı yaşayacak olsanız da artık kadersel anlamda şanslar al- alacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili Başaklar. Özellikle de burada yine sizin elementinizden Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak ve Koç, Yay, Aslan etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz. Bu kişiyle son altı gün ya da altı haftalık süreçte bir ayrılık enerjisine geçmiş olabilirsiniz. İletişiminizin kopması, zayıflaması gibi. Bu bir eş durumu olabileceği gibi bir partner durumu da olabilir. Şimdi burada geçmişten bir kişiyle yollarınızın tekrardan kesişmesi var. Bu kişi size kendisini açıklamak isteyebilir. Kendisini affettirmek isteyebilir. Kendisiyle ilgili bazı konulardan ötürü bir savunma enerjisine kalabilir. Burada sizi yeniden kazanmak isteyen, adım atmak için doğru zamanı bekleyen bir kişiden alacağınız beklenmedik bir adım var. Bu durum, bu adım başlarda sizi mutlu edecek ama kafa karışıklığı yaşamaya, e, kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Geçmişte yaşadıklarınızın tekrarlanmasına dair bir kafa karışıklığı bu süreci ya da bu düşünme, atılacak olan bu adıma dair bir düşünme sürecine sizi götürebilir. Burada geçmişten bir kişiyle yollarınızın tekrardan kesişmesi var sevgili Başaklar. Kupa ikilisi, aslan adam, denge kartı. Bir eğitim için e, kurs kaydı yapabilirsiniz. Ya da bir niyetinizle ilgili bir danışmanlık alabilirsiniz. Burada bir kısmınız için niyet ettiğiniz bir eğitimle ilgili bir anlaşma, sözleşme, bir e, kayıt enerjisi var. Bir kısmınız için ise niyet ettiği bir durumla ilgili alacağı bir danışmanlık enerjisi var. Şimdi burada artık sistemi oluşturmak var sevgili Başaklar. Kendi düzeninizi, kendi ofisinizi, kendi işinizi kurmak, kendi evinize çıkmak ya da yeni bir eve geçmek gibi artık bir düzenin e, inşa edilmesi var. Ve artık bu durum, bu düzeninizin, düzenin yeniden inşa edilmesi, niyetinizin gerçekleşmesi aynı zamanda sizde bir denge enerjisi yaratacak. Çünkü son bir yıllık süreçten bu yana hayatınızda bir sıkışmışlık enerjisinden geçmiş olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemediğiniz, nasıl bir yol izleyeceğinizi bilemediğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Burada artık dengeler yeniden oluşuyor. Yeni bir düzen inşa ediyorsunuz. Yavaş ama sağlam adımlarla istediğiniz o düzeni inşa edeceksiniz. Özellikle önümüzdeki üç aylık süreç birçoğunuz için köklü değişimler yaratacak. Bazı adımlar atabilirsiniz, bazı kararlar alabilirsiniz. Burada şöyle bir enerji de aktı sevgili Başaklar. Özellikle de yay ve balık etkili bir kişiyle duygusal bir konuşma yapabilirsiniz. Ama bu duygusal konuşmadan kastettiğim şey sadece ikili ilişki anlamında değil. Yakın çevrenizde çok güvendiğiniz bir dostunuzla, arkadaşınızla içinizdeki bir sıkıntı, için, işin içinden çıkamadığınıza inandınız ve sizi bir sıkıntı enerjisi bırakan durumla ilgili bir konuşma, bir manevi destek alabilirsiniz.
Şu kart özellikle gelmek istedi. Kılıç ikilisi, kılıç dörtlüsü, kılıç kralı, tılsım onlusu. Şimdi aile içerisindeki miraslık bir durum bir süredir tabiri caizse soğuk savaşa dönmüş olabilir. Münakaşalar, tartışmalar, gerginlikler, siz her ne kadar stratejik olarak bu süreçte ilerlemeye çalışmış olsanız da, sağduyunuzu korumaya çalışmış olsanız da, sakinliğinizi korumaya çalışmış olsanız da bazı sözler, bazı imalar, atılan bazı adımlar sizi zaman zaman tabiri caizse bir gerginlik enerjisi içerisinde bırakmış olabilir. Burada kartlar çok net olarak şu mesajı veriyor sevgili Başaklar. Kışkırtmalara gelme, oyunlara gelme, kendini haklıyken haksız duruma düşürme. Çünkü hak edişini alacaksın, hakkın olanı alacaksın. Ama sen oyunlara gelirsen, sen kışkırtmalara gelirsen bir şekilde bir oyunla hak edişinizi sizden alabilirler. Burada özellikle de son beş hafta, beş ay, belki de beş yıllık süreç ama daha çok beş aylık bir süreç enerjisi aktı. Aile içerisinde parayla ilgili bir durumla ilgili yaşanılan gerginliğin artık bitmesi, artık bu durumdan özgürleşme enerjisi var. Özellikle de burada önümüzdeki dört gün, dört haftalık süreç içerisinde bu durumla ilgili bir tamamlanma enerjisine geçebilirsiniz. Özellikle de hava etkili sevgili Başaklar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Kova, Terazi, İkizler olabilir. Hava etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. İlla yükseleniniz veya ayınız bu burçlardan olması gerekmiyor arkadaşlar. Son iki kart dağıtıcı açacağım. Değnek onlusu ve aşıklar kartı, bir de tılsım kraliçesi. Şimdi değnek onlusu arkadaşlar Satürn etkisi, Satürn etkisi olan bir karttır. Artık sorumluluklardan e, tabiri caizse tükendiğiniz, yorulduğunuz, işin içinden çıkamadığınız ve önünüzü göremediğiniz bir süreci temsil eder. Aynı anda birden fazla sorumluluk almak, aynı anda birden fazla sorunla baş etmeye çalışmak. Burada aşıklar kartı diyor ki artık bir tercih yapmalısın. Yani aynı anda birden fazla sorumluluk almak yerine aynı anda birden fazla yükle mücadele etmek, etmek yerine önceliklerini belirle. Zaman yönetimini iyi yap. Çünkü artık burada bir seçim yapmak zorundasınız. Kariyer, para ile ilgili bir durum, bir sorumlulukla ilgili. Beklediğiniz e, bir para geliyor arkadaşlar. Özellikle de buradan iki bin yirmi beş Haziran ayından bu yana beklediğiniz bir hak edişiniz geliyor. Ama bu daha çok bir kadından alacağınız bir hak ediş. Geçmişte bir işten haksız yere çıkarılmış olabilirsiniz. Alacak verecek meselesinden ötürü bir hak edişiniz kalmış olabilir. Ya da bir ortaklı işi bitirmişsinizdir. Oradan bir hak edişiniz doğmuştur gibi. Buradan böyle bir enerji aktı sevgili Başaklar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.